Herkese merhaba, ben uzman psikolojik danışman Esmanur Bolat. Bugün soru cevap çıkartmasına gelen anksiyete, OKB, panik atakla ilgili zorlandığınız noktalar nelerdir? Cevaplarını paylaşacağım sizinle. 4 kategoriye ayırdım. İlk kategori düşünceler. Tabii ki de panik atak, anksiyete, OKB kendi içlerinde ayrılan süreçler. Ama ben bu yayında ortak özelliklerden, düşüncelerden, düşüncelerin ısrarlı hallerinden, düşüncelerden kurtulmaya çalışmaktan, düşüncelerle ilgili ne yapabileceğimizden, bu düşünceler neden bu kadar sıkıntı veriyor, bu konulardan bahsedeceğim. Yani hiçbir şekilde bir tanı koyma, şu düşünceler sizde varsa şu demek olur, böyle demek olur, bunlardan bahsetmeyeceğim. Takıntılı düşünceler normal mi? Takıntılı düşünceler herkeste olur. Tuhaf düşünceler, tiksindirici düşünceler, iğrenç düşünceler, toplumsal olarak kabul görmeyecek düşünceler herkeste olur. Ama çoğu kişi şöyle der, ıy bu niye aklıma geldi ki der, İşin içinden sıyrılır ve günlük hayatına devam eder. Diğerleri de bu düşünceler aklıma geldiyse ne anlama geliyor? Neden benim aklıma geldi? Durduk yere gelmez. Benim bununla ilgili bir amacım mı var? Bir isteğim mi var? Kendimi kontrol etmezsem istemediğim şeylere mi sebep olurum? Bu düşüncelere daha fazla zaman ayırıyor. Takıntılı düşünceler belirli ölçüde herkeste olabiliyor. İşte bunlar genelde cinsellik, şiddet, sadakat, partnerimizi sevip sevmeme, bulaşma, dini, sağlık gibi olabiliyor. Burada önemli olan kısım sürekli bu düşüncelerin karanlık tarafına odaklanıyorsanız, sizinle ilgili bir niyet, kişiliğiniz, karakteriniz, kim olduğunuzla ilgili bir anlamı olduğunu düşünüp hayatınızın kısıtlandığını fark ediyorsanız dikkat etmek gerekir. Düşüncelerin doğasından bahsetmek istiyorum. İnsanların yorumlama şekilleri çok öznel. Bir tane doğru olabilir, bir gerçek olabilir. Ama bizde uyandırdığı etki, bizim süzgecimizden geçerken eğilip bükülmesi tamamen kişisel. Yani herhangi bir şakadan benim anladığımla sizin anladığınız ya da herhangi bir mimikten benim anladığımla sizin anladığınız değişecektir. Bu öznel bir durum. Garip değil bu değişikliklerin olması. Ama bizim yorumlarımıza hep bu öznellik payını bırakarak güvenmemiz lazım. Yani ben buradan bunu anladım, ben bu yorumu yaptım. Benim bunu bu şekilde yorumlamam bir doğru mu, iki bana yardımcı oluyor mu diye bakmamız lazım. Bizim bazı şeyleri bana göre öyle, bence öyle, öyle olduğuna inanıyorum dememizle gerçekler tamamen farklı şeyler. O yüzden eğer benim söylediklerime ya da herhangi bir gerçeğe ama bana öyle gelmiyor diyorsanız çok güzel, bunu demek harika. İşte bu öznel bir tutum. Yani biz kendi öznel algılarımıza göre, kendi kurallarımıza göre şekil değiştirmiş yorumlara güvenemeyiz.
Bunu özellikle vurguluyorum çünkü düşünceler aslında ne iyi ne kötü, nötr. Ve bunların çoğu biz seçerek çağırmıyoruz. Ben biraz şeye benzetiyorum. Bu düşüncelerin şeyine göre sirke de benzeyebilir, Luna Park'a da benzeyebilir, ne bileyim bir korku evine de benzeyebilir. Yani bir sürü uyaran düşünce, dürtü, his cirit atıyor. Biz seçmiyoruz. Ya böyle bir mekanizma yok. Sadece istediklerimizi, sadece bize iyi gelen şeyleri, sadece niyetlerimizi, karakterimizi ortaya koyan, bizim değerlerimizle uyumlu ve sadece olmak istediğimiz, yapmak istediğimiz, anılmak istediğimiz şeyleri gösteren düşüncelere sahip değiliz. Yani düşüncelerin böyle bir özelliği yok. Düşünceler sadece zihnimizde var olan kavramlar. Biz onlara anlam yükleyene kadar nötrler. Ama hoşumuza gitmeyen, olma ihtimalini kabul edemediğimiz, bizim o eğilimlere sahip olma ihtimalimizi kabul edemediğimiz, hatta belki ömrümüz boyunca hiç o eğilimlere sahip olmayacağız ama küçük de olsa bir ihtimalin olmasını istemediğimiz herhangi bir konuya takıldığımızda, aşırı odaklandığımızda, anlam yüklediğimizde, bunu çözülecek bir problem olarak gördüğümüzde, kaygıyı gidermek için de uğraştığımızda ortaya boğucu bir süreç çıkıyor. Yani biz aklımızdan geçen her düşünceyi analiz edip anlamlandırıp bir sonuca varmak zorunda değiliz. Sadece onların olduğunu tespit edip devam edebiliriz. Biz bazı şeyleri kağıda yazdığımızda bu gerçek olmasına yeter mi? Sessiz söylediğimizde bu gerçek olmasına yeter mi? Aynı şekilde aklımıza geldiğinde sadece onların aklımızdan geçtiğini fark etmemiz gerçek olmasına yeter mi? Yetmez. Bu düşüncelerin bir anlamı var mı peki? Bu kişiden kişiye değişir. Eğer bir kişi herhangi bir düşünceyi alıp, inceleyip, analiz edip ne anlama geldiğiyle ilgili öznel yorumlar yaparsa onun için o çok anlamlı gelir. Ama bir başkası için aa ne alaka der. Ya da bazen şey olur, partnerine sadakat konusunda endişeleri var. Sürekli yanlış yapma ilgili düşüncelere sahip ve kendini kısıtlayıp korumaya çalışıyor. Kişinin takıldığı alan bu olduğu için buradaki düşüncelerin aklına geldiğinde onu rahatsız etmesini gerçek bir sorun olarak değerlendiriyor. Bu kadar rahatsız oluyorsam bu kötü bir şey. Eğer işte kendimi izleyip kontrol etmezsem de sıkıntılı sonuçlara ulaşabilirim diyor. Ama diyelim ki bulaşmayla ilgili şey yok. Bulaşmayla ilgili bir takıntısı yok, bir hassasiyeti yok. Ona bulaşmayla ilgili risklerden bahsettiğimizde yani çok da gerçekçi gelmiyor bana der. Ama takıntılı olduğu alanla ilgili en fantastik düşünceler bile, ihtimaller bile gerçekmiş gibi gelir.
Bu aslında takıntılı düşüncelerin doğası. Yani dikkat ettikçe, odaklandıkça anlamı, gücü, etkisi büyüyor, daha gerçekçi geliyor. Ama gerçek olduğu için değil, yanılsama tamamen. Bir de bu düşünceler durdurulmalı mı diye sorular oluyor. Hayır, durdurulmamalı. Çünkü durdurma gücümüz yok. Öyle bir donanıma sahip değiliz. İyi haber şu ki bu düşüncelerin hiçbir şey ifade etmediğini ve bu yüzden onlar hakkında endişelenmeye gerek olmadığını anlayabilmek çok önemli. Düşünceler incelip araştırılacak ve bir sonuca varılacak veriler değil. Biraz da soru cevap çıkartmasına gelen yorumlardan bahsetmek istiyorum. Düşünceler isteyerek mi geliyor? Karar veremiyorum. Hayır, isteyerek gelmiyor. İsteyerek ne gelir biliyor musunuz? Mesela ya biz geçen yıl şöyle bir tatil yapmıştık. Onu hatırlamaya çalışma. Ya da yarın ne giyeceğim, ne yapacağım onu planlamaya çalışma. Ya da bir karar vereceğiz. Onunla ilgili işte artılar, eksiler, avantajlar, dezavantajlar onları incelemeye çalışma. Ya da birisi bize bir şey söylemiştir. Acaba bu ne anlama geliyor deyip onun üzerine düşünme. Yani biz kendi amacımıza göre seçtiğimiz şeyler böyle olur. Ama durup dururken bir anda işte çocuğuma zarar verir miyim düşüncesi aklıma zıpladı. Bunu ben seçmiş olamam. Kimse durup dururken gelecekteki bir ihtimalle ilgili bir şeyi seçmez. Yani bu şeye doğamıza ters. Böyle bir şey olamaz. Genelde önümüzde kısa vadeli yapıp ettiklerimize odaklanırız. Ancak bunları seçebiliriz. Hani böyle ihtimal, felaket senaryoları ve tamamen engelleyip oldurmaya yönelik ya da başımıza gelirse mahvolacağımıza yönelik konulara uzun süreli takılıyorsak bunlar istemsiz kategorisinde. Yani istesek şöyle deriz. İsteyerek seçtik diyelim. Of, bunu düşünmek çok rahatsız etti. Devam etmek istemiyorum. Bu istemekle ilgili. Hala karar verme bizde. Ama istemsiz olan aklımıza geldiğinde onu fark edip etmemek elimizde değil, fark ederiz. Ama ne yapıp yapmayacağımızı seçmemiz gerekir. Yaptıysam herkesi buna inandırmaya çalışıyorum. Şimdi bu her zaman böyle olmaz ama başlangıçta şöyle olur. Size ne kadar kanıt verilse de, ne kadar kendinizi ikna etmeye çalışsanız da, lehte ya da aleyhte kanıt bulsanız da, hatta çevrenizdekiler size hayır sen bir şey yapmadın ya da sizin söylediğiniz bir şey inansalar ya da inanmasalar da bunlar asla yeterli gelmez ve hep daha fazlasına, daha fazlasına ihtiyacınız olur. O yüzden ben ilk başta şunu öneririm. Şimdi hata yaptığınız ya da yapmadığınız diyelim ki eşit iki ihtimal olsun. Zaten hata yapsanız bu sizin inanıp inanmamanıza bakmaz. Böyle kabak gibi ortadadır. Hani hatalar öyle gizlenebilen şeyler değildir. Hele başkası da etkileniyorsa muhakkak bir rahatsızlık olur ve size iletirler. Diyelim ki öyle bir şey iletilmedi ve sadece tahmininiz var. Olup olmaması iki eşit ihtimal ya, onu öyle bırakın. Olmuş da olabilir, olmamış da olabilir. Siz bunun peşine düşüp kanıtlamak zorunda değilsiniz. Zaten tüm sıkıntı Kanıtlayamayacağınız bir şeyin peşinde olmakla ilgili. İhtimaller kanıtlanamaz, ihtimaller yok edilemez. İmkansız bir şeyin peşindesiniz. O yüzden ne yapıyoruz? İhtimalse ihtimal olarak kalsın. Eğer somut şekilde bir olumsuzluk karşılaşırsam o zaman bakarım deyin. Kontrolü kaybetme, zarar verme, düşünceleri kontrol edememe, zihni susturamama, düşünceleri doğal karşılayamama, sapık düşünceler, çocuklarımla ilgili kötü şeyler olacak senaryoları, bu düşüncelerle hayatımı devam ettiremem düşüncesi tamamen yorumlarımızla alakalı. Çok da güzel devam ettirirsiniz. Hatta size bir rahatlatıcı bilgi vereyim. Bu düşüncelere anlam yüklemediğinizde, bu düşüncelere sadece düşünce olarak baktığınızda iyi, kötü, bir anlamı var, ne kadar devam edecek, olup olmaması benim için çok önemli. Bunlara ilgilenmediğinizde, normal günlük hayatınıza, hedeflerinize odaklandığınızda göreceksiniz ki sizin için hiçbir önemi kalmayacak. Hatta genelde şöyle olur, işte böyle çalışıyoruz diyelim, ilerledik. Aa, ben o zaman nasıl da buna takılmışım, şimdi hiç umurumda değil. Böyle olur. Yani tamamen sizin yatırım yapmanızla, zaman ayırmanızla beslenir bu düşünceler. Ama siz mesafenizi koruduğunuzda, onları çözmeye uğraşıp ya da onları yok etmeye çalışmadığınızda tamamdır. Videoyu şöyle toparlayabilirim. Aklımıza herhangi bir düşünce geldiğinde bu değerlerimize çok ters, çok olumsuz, kendimizle, diğerleriyle ya da dünya ile ilgili kötü tablolar çizse de düşünce sadece düşüncedir. Yani her düşündüğümüze inanmak zorunda değiliz. Her düşündüğümüzü ciddiye almak zorunda değiliz. Biz bazen somut verilere bakmak zorundayız. Yani bana öyle geliyorla gerçek arasındaki fark var mı? O zaman kesinlikle gerçeği tutacağız tabii ki de. Bize öyle geliyorun hiçbir önemi yok. Gerçek, dünyada olan, dış dünyada olan neyse odur kabul etmemiz gereken, anlaşmamız gereken. Düşüncelerin bir, içeriklerinin kabul edilemez olması onları kendi haline herhangi bir düşünce gibi bırakmayı zorlaştırabiliyor. Ama bunun aslında bir yanılsama olduğundan bahsettim. İkinci durumda düşünceler fiziksel olarak ya da duygusal olarak etkileyebiliyor. Yani hani biri sanki bir kapının arkasından bize böh yapmış gibi irkilmemize sebep olabiliyor. O yüzden de bu düşüncelere takılmak, anlam yüklemek kolay oluyor. Bu videoda düşüncelerin korkutucu içerikte olmasının aslında öneminin olmadığını anlattım. Diğer videoda da bu fiziksel duyumlar, bize gerçekmiş gibi hissettiren duygular konusunda ne yapabileceğimizden bahsedeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere.